Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere ilk defa başlayanlar için amatör Kronos MF500 modelini arazi test videosunu anlatacağım. Cihazın normal altın, gümüş ve mineral kalibrasyonludur. 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Montajı basittir. Herkesin kullanabileceği bir cihazdır. Artı bunda derinlik tespitini de yeni çıkan anten sistemlerinde alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. Şimdi yapacağınız olay, araziye çıktığınız zaman altın konumunu açıyoruz ve mineral kalibrasyon düğmesini açıyoruz. Şimdi mineral kalibrasyonu açmamın sebebi şurada test amaçlı mineral taşlarımız var. Bu taşlar minerale gidiyor mu gitmiyor mu veyahut da arazide mineral var mı? Onların kalibrasyon şeyine bakacağız. Şimdi altın konumunu açtık. Altını gömelim. Mineral kalibrasyon düğmesini kapattım. Şimdi arazide mineral varsa otomatikman ilk başta minerale gidecek. Ondan sonra mineral kalibrasyon düğmesini açmamız gerekiyor. Açtığımız zaman da cihazımız otomatikman minerali zaten elemiş olacak. Altın konumunda boş bir arazi, normal taramasını yapıyor. Bakın mineral kalibrasyon şeyini kapattığım için minerale gidiyor. Şimdi mineral kalibrasyon düğmesini açtım. Mineral topraktan etkilenmemesi için. Yine aynı şekilde arazi boş, taramasını yapıyor. Bakın minerali komple eliminize etti. Yani minerali görmüyor. Sağ taraftan tutalım yine. Yine aynı şekilde. Mineral yok, sadece altın. Sol tarafımıza geldik. Taramasını yapıyor. Direkt altın yönünü verdi. Üzerine geldiği zaman da bu 360 derece döner. 360 derece dönmede sağdan sola veya soldan sağa fark etmiyor. Bu ürün altın ve gümüş ayrımıdır. Altın ayrımını aldığımız zaman sadece altını bulur. Gümüşte de bir açalım.
Şimdi bakın bir de pinpointer dediğimiz, şimdi ikili bir kombinasyon yapabilirsiniz. Normal cihaz toprak kazdığımız zaman incik boncuk para söz konusu varsa şu şekilde sinyali verir. Yani uçuk rakamlarda 5000 lira 10.000 lira para vermenize gerek yok. Bu ürün 500 lira, bu ürün de pinpointer dediğimizde 500 liradır. Şimdi buradan altımızı çıkarttık. Gümüşü gömelim. Şöyle bakalım. Gümüşümüzü de gömdük. Altını kapattım. Gümüşü açtım. Ve mineral kalibrasyonunu da kapattım. Mineral biraz önce şey yapmıştık. Minerale gidiyor mu gitmiyor mu bakalım. Mineral taşımız da orada. Bakın mineral düğmesini kapattığım için minerale gidiyor. Mineral düğmesini açıyorum. Yani mineral kalibrasyon düğmesini açıyorum. Şu an ürün mineral kalibrasyonu olduğu için minerale gitmeyecek. Direkt gümüş bölümünde. Sağ taraftan geldik, tuttuk. Yine aynı şekilde. Soldan, yani Türkçe kullanma kılavuzunda da yazıyor. Üçlü çapraz yaptığınız zaman sağdan sola, soldan sağa taramasını yaptığında gümüş neredeyse onun yönünü verir. Üzerine geldiği zaman da 360 derece döner. Normal tuttuğumuzda gümüş bölümünde sinyali veriyor. Üzerine geldi dönüyor. Kazdığımız zaman da gümüş oradan çıkacak. Tamam, çıktı abi. Tamam, bırak onu abi. Bırak abi onu. Bunu koyduk. Şimdi normal cihazın hedef dedektör bünyesinde bu ürünü PTT Kargo ile anlaşmamız var. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Artı alantaramaburada.com sitemizden bu ürünü peşin fiyatına 12 ay taksitle alma imkanınız mevcuttur. Kargo masrafı her şeyi dahil 500 lira. Normal antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu 2 sene servis garantili. Pinpointer ile beraber kapıda ödemeli ikili kombinasyonda 1000 lira fiyatı. Hedef dedektör, hayırlı günler.